Şimdi puanları bir görelim. Çok başa baş bir mücadele sergiliyorlar. Evet. Mavi masa doksan, turanj masa yüz puanda.
Harika, harika. Mehmet Ali Bey, Mehmet Ali Bey.
Ama burayla başlıyoruz. Çağla'nın en önemli özelliği her şeyi doğal. Murat'ın da. Değil mi? Çağla.
Tabii ki.
Evet.
Doğal her şeyimiz.
Murat'ın da öyle doğal.
Botoks.
Allah'ıma bin şükür her yerim doğal.
Dudakları botoks.
Hiç.
Dudakları botoks.
Değil mi?
Öptün mü nereden biliyorsun?
Botoks değil onun adı, dolgu.
Nereden biliyorsun botoks olduğunu?
Ben anlarım beş yüz metreden.
Nereden biliyorsun?
Her şeyi doğal.
Bence de.
Evet.
Çok kalın.
Şimdi hangi masayla başlıyoruz?
Mülayim.
Turanj masayla. Dikkat! Soru geliyor. K harfiyle başlayan vücut parçaları. K.
Vücut parçaları.
Vücut parçaları.
Vücudun parçaları mı?
İçinden organlar da yani.
Ha.
Ha, organlar.
E yani en önemli bir müzisyende bulunması gereken organ kulak.
Kulak.
Yani kulağı olmayan enstrüman da çalamaz, şarkı da söyleyemez.
Dans da edemez.
Önce kulak.
Dans. Dans et.
Ritim kulağı olması gerekiyor dansçılar için.
Ritim kulağı. O başka bir şey.
Evet.
Beste.
İşte iç organ deyince falan böyle çok geldi ama hadi kol diyeyim ben.
Yani vücudumuzda.
Kol.
En çok kırılan bölgemiz.
Aa.
Nasıl?
En çok kırılan bölgemiz. Kalp.
Ah canım be, güzel.
Vay be.
Çok güzel. Ama yoktur herhalde.
Ben de Yılmaz Bey gibi artık açıklamalı cevap veriyorum.
Evet.
Benim de ilk aklıma gelen yarışmacı olsaydım kıl.
Aa! Dur onu ben söyleyeyim, dur.
Kalp.
Çok iyi.
Helal olsun. Çok da güzel açıkladın.
Bravo. Bravo.
Sen kesin bilirsin bunu.
Ay bana şöyle bak.
Mehmet Ali Bey, ben buldum. Benim kafam çok çalışır. Mehmet Ali Bey.
Buraya gelme Allah aşkına ama.
Gelme <laughs> Allah aşkına gitme. Git.
Mehmet Ali Bey, yakınınızdan gelip söyleyeyim dedim.
Yok yok.
Ben kafa diyorum. Ben bu işe bir kafa atacağım, evet.
Kafa. Kafa.
Karaciğer.
Al sana kafa.
Tamam, bir dakika.
Yılmaz.
Bitmedi daha.
K ile başlayacak.
Vallahi dedim.
E tabii ki en önemli organımız e, ciğerlerimiz ama karaciğer.
Karaciğer.
Hmm.
Allah bir tane kaldı. Ne var ki K'la karaciğer?
K ile başlayan var.
Var.
Ben buldum.
Çok, çok mu var?
Kıl.
Bir tane kaldı.
Bir tane mi kaldı?
Yok, iki tane var.
Kulak olur mu?
Kulak söylendi.
Söyledi mi?
Söyledim, evet bakın var.
Vallahi hiç başka bir şey yok.
Kulak, kol, kalp, karaciğer.
Evet, Çağla'ya geçiyoruz. K ile başlayan organlarımız olur, vücut
Karaciğer söyledim.
Ben buldum. Bana gelin Mehmet Ali Bey, buldum.
parçaları. Bekleyin, bekleyin, çalışın.
Hadi Çağla, hadi Çağla.
Çalış.
Kemik, kemik, kemik.
Kemik.
Evet, kemik.
Aa.
Kesin.
Yapma. İndir parmağını.
Ay, o olmazsa vücut olamaz.
Mehmet Ali Bey.
Evet, evet, bravo.
Bütün puanlar turanj masaya.
Bravo.
Mavi masa doksan, turanj masa yüz elli. Mavi etiketli hediyelerden almak için çarşıya gidiyorsunuz.
Çarşıya sokar mısınız?
Buyurun çarşıya.
Merhaba. Aman Allah'ım.
Hediyelerden alıyormuş.
Mavi.
Ben aldım.
Ay bunun zamanı mı var?
Evet.
Merhabalar, sizleri buradan alacağım ben.
Evet efendim.
Mavi.
Ben eşlik edeceğim sizlere. Mavi etiketlerden alacağız. Bunlar sarı. Şurada bir mavi etiketli çaydanlıklarımız var.
Heh.
Hemen sonra.
Hep birlikte mi seçeceğiz peki?
Evet. Şöyle.
Bir tane mi seçiyoruz?
Evet, herkes birer tane.
Mavi burada.
Burada yine var. Şöyle.
Hmm.
Ee, şuraya geçtiğimiz zaman tost makinemiz var. Yumurta yapmak için harika bir şöyle bir makine var. Blenderlar var, tıraş makineleri var. Bunu babam da kullanıyor ve çok seviyor.
Ay o zaman ben tost makinesi alayım.
Benim de tost makinesi olsun o zaman.
Şuralarda aynı zamanda güzel aletler var yine.
Evet evet tost.
Bunlar çok havalı.
Ben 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 bunu beğendim.
Ben de bu kırmızı.
Biz de.
Evet, gayet güzel.
Pikap. Evet.
Güzel bir seçim.
Tamam mıyız?
Tamam.
Harika. Siz bavulları aldınız götür.
Biz tost makinesi seçtik.
Aman Allah'ım.
O bavulları götürüyor.
Aman Allah'ım,
Bütün valizler.
Mehmet Ali Bey.
bavullar gidiyor.
Mehmet Ali Bey.
Allah.
Mehmet Ali Bey.
Bavullar nereye gitti?
Nasıl bir gün? Nasıl bir gün?
Teşekkür ederim.
Bu olur mu?